Selamlar, sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Kısa videolara devam. Şöyle bir prensi yollayalım. Yakışıklı prensimizi. Eğit be koçum benim. Oo, şampiyon. Şimdi neler yapalım bir düşünelim önce bir. Bu şeyle hepsini kavuracak gibi duruyor. Hadi bakalım. Koçum benim ya. Takım arkadaş 10 numara 5 yıldız çıktı. Hadi bakayım. Eğit be koçum benim ya. Altın prens var ya. Şu kardeşimizi şöyle bir sağa bir şeyler atabilir misin kardeşim? Güzelsin, güzelsin, hoş gül bebeksin. Şöyle bir alabilir miyiz onları pistten? Aldık. Oo, cellat. Cellat adamdır ya. Bakalım cellat bizi ne yapacak? Evrimli cellat da fena. Koy kardeşim koy. Ben bir şey koymuyorum şu an. Cellat'ı izliyorum. Bizi nasıl kevgire çevirecek ona bakıyorum. Oo, vazgeçtim. Prens atacaktım, vazgeçtim. Çünkü gelene bak. Bu gelen ekibi şöyle yapacağım. Evet. Üçünü de gardını düşürdük. Güzel oldu. Of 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 of. Abi ne oldu orada ya öyle? Ana prens Altın Şövalye geri yardıma geldi. Koçum benim ya. Of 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 of. Abi Altın Şövalye 15 yapmam lazım benim. 13 çok kötü ya. Gerçekten kötü ama ya. Şu bu taraftan gitsin. Megamız işi görecektir. Hadi bakalım Mega. Koçum benim. Eğit be, eğit be. Ne yaptınız siz orada ya? Abi ne yapacağız biz burada? Onu düşüneyim. Bir bakayım. Şöyle yapamaz mıyız? Öldü mü? Süper. Aslında okları şey düşünüyordum. Ops. Çok iyi temizledi Valkür var ya. Valkür muhteşem bir detay ya. Ne? Ne? Şeyini kullan, şeyini kardeşim.
Of of of, avcıya bak ya koçum benim ya. Zor kurtardık yalnız ha. Şöyle yapalım. Fişekçi ölsün ya. Şöyle karşı kafa kafaya uğraşalım bakalım kim dövecek. Bekleyelim. Lan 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 lan. Hop. Bakıyor. Kardeşim. Dur bakalım ne yapacağız. Düşünelim. Düşün düşün düşün. Şöyle soldan prens gönderelim abi. Of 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 of. Abi oraya şey göndereceğim. Valkür pişirdi orayı resmen ya. Kevgire çevirdi koçum benim. Şimdi. Allah şimdi şu altın şövalyeyi şovunu izleyelim koçum benim ya. Yapamadık mı şov? Ayıp be, sana güvendiydik abi biz de. Aaron diyor geliyor şu. Aa, dur, dur, fişekçiyi öldürelim. Evet, şunu bir durduralım. Abi şu fişek şeyin zamanı değil mi altın şövalyenin? Of, kuleye yapıştı vallahi koçum benim. Vay be. Süper maç oldu ya koçum benim. Takım arkadaşı iyiydi. Hadi bakalım. Uzun maç. Aa çıktı ya. Neyse bir daha oynayalım ya. Hadi. Ama eğlenceliydi. Ben beğendim şahsen. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar ben her gün Clash Royale videoları izliyorum. SEO'yu izliyorum. Furkan Arabacı izliyorum. Şöyle yapalım. Gitsin oraya. Avcıya bak şimdi ya. Hayranlık uyandırıcı ya. Şuna bak. Uf. Of. Ya müthişsin ya. Bunu nasıl koruyacağız şimdi? Allah. Koruyamıyoruz ya onu. Onda da mı yok bir şey koruyacak? Cellatı varmış bir tek.
Aferin prensime. Şöyle okçularla gitsin. Hadi bakalım. Valkürümüz daha sapasağlam duruyor koçum benim. Oo. Sola iyi vuruyor Valkür vallahi. Hadi bakalım. Valkür can ya. Bak Valkür'ü çok seviyorum. Okçuları seviyorum. Şu Altın Şövalye'ye son zamanlarda hasta oldum. Keşke Küçük Prens, örnek veriyorum. İkincisi neydi? Bir saniye. Sağdan öyle geliyorlar. Hacı sola yapıştıralım iki tane birden. İki atlayanı zıplayanı yapışsın hatta. Abi çok iyi değil miydi? <laughs> Çok iyiydi ya. Hadi hadi güzel. Roketim varmış abi ya. Şunu gebert ama çok geç oldu geç. Geç oldu abim. Lan orayı değil. Orayı ben düşünüyordum. Neyse ben bunları ops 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 ops. Şöyle yapalım. Aynen. Güzel güzel. Şuraya bir prens yakışır. Ha, küçük prensi 15 yaptım. Başka ikinci bir şampiyonu 15 yaptım. Neydi o? İskelet Kral mıydı? Aynen aynen. Onu 15 yaptım. Eşeklik yapmışım ya. Asıl olması gereken şeymiş. Altın şövalyeymiş ya. O bir cevher. Ya bir ara onun şeyini düşürmüşlerdi. Ondan dolayı aslında pek soğumuştum ondan da. Öyle değilmiş olay ya. Of, roket artı mega var ya, orayı pişirdi ya resmen. Müthiş. Çok güzel maç döndü yalnız. Takım arkadaşı da 10 numara 5 yıldız oynadı koçum benim. Roket desteği falan çok iyiydi. Bravo diyelim. Şöyle para dağıtalım bir de. Tekrar oynayalım. Destesi iyi. Kötü değil. Yalnız Altın Şövalye'yi 15 yapamadık ya. <laughs> Bunu çok diyorum. Ama şimdi nasıl yapacağız? Şey lazım bize. Şampiyon kart lazım. O da çok zor çıkıyor. Ne yaptı bu? İptal mi? Ha, çıkış yapalım o zaman. Bir başkasını seçelim. Umarım yine güzel maç döner. Yani son gaz, eğlence had safhada oluyor. Oynayınca anlıyor insan.
Kafalarına insek hem de of of of. Onun o. Bu sahne müthişti ya. Bunu video aldım ama çok sevindim. Sağlı sollu böyle şey yaptılar ya böyle. Kevgire çevirir gibi. Abi balon oradan iyi yırttı yalnız ha. Hadi bakayım balon. Oo, atağa da gelemeyecek. Kart da toparlayamadı. Balon bitirdi. Oo. İlk saniye golü gibi oldu ha. Müthiş. Yani artık bilmiyorum çevirebilir mi? Takım arkadaş da fena. Ama denk geldi. İkimizin de aynı anda şey yapması denk geldi ya. Abi bu atak da iyi oldu ha. Bak. Of of atağa bak. Abi takım arkadaşıyla manyak eşleştik ha. Öbürü iki gelmemiş geri. Bu daha fena. Of. Bravo diyeyim. Bir de para dağıtalım. Seviyorum para dağıtmayı. Keşke gerçek param olsa da dağıtsam herkese. Aa o bana şey yaptı. Süpermen'miş zaten arkadaşın ismi ya. Süpermen gibi çocuk. Hadi bakalım. Bir daha. 17-11 olmuşuz. Of. Megacı mı bu arkadaş? Tuko. <laughs> Abi soldaki mega vuruyor, farkında mısın? Allah. Sağdaki şeyden bir cacık çıkmaz gibi duruyor da ama gene de ben oraya bir valkür koyacağım ya. O boşa koydu da olsun, önemli değil. Abi şunun karnına 5 tane mermi doldurmak var ya. Öyle zevk veriyor ki bom. Askerlik anlarım aklıma geldi ya. Şimdi pek atış yapmıyor. Silahım var da hala beylik tabancam. Mermim kalmadı. Köyde kaldı mermilerim. Burada mermi almam lazım. Ama mermi alma kağıdımın süresi bitti. Maalesef bitti. Ama güzel bir tabancam var. Böyle elle tam oturan action. Of. Oo, çok iyi. Abi bunu soldan kullanacağım ya.
Topa da vurdu ya. Sen nasıl bir kralsın ya? Sen nasıl bir kralsın ya? Allah Allah. Görevin layıkıyla yaptı. Vallahi müthişti ya. Şunu şöyle bir kafaya indirelim. Şöyle bir okları atalım. Nasıl iyi. Evet, vuruyor vuruyor. Güzel. Abi takım arkadaşıyla fena şey yaptık ha. Bak ben de Valkür koyayım. Çift Valkür gitsin anastayım. Abi bu bizi yenemez ya. İmkanı yok. 10 sene geçse yenemem kardeşim. Yanlış anlama da. Bizde kim var görüyorsun değil mi? Altın şövalye var. 13 seviye ama yani 20 gibi oynuyor maşallah. Bak. İki tane de kaldım, biraz şaşırttım ben altın. Yani ona göre. Abi çok iyiydi ya maç. Eğlendim. Güzel. Çok güzel hem de. Kim nereye atıyor, ne yapıyor? Bir karma karışık bir hava. Zaten o da bana atıyormuş. Oynama isteği. Hadi bakalım. İyi, her gün bu şekilde uzun video çıkarıyoruz. Ben eğleniyorum şahsen oynarken. Hani çok bir gayem yok nihayede üst seviyelere geleceğim diye bir gayem yok. Çünkü sebebi belli. Birçok videomda söyledim. Artık gına geldi. Size de biliyorum. Kartlarım düşük. Evet, şöyle bir kartlarım seviyesi düşük arkadaşlar. Baksanıza altın şövalyem 13. Hani buradan pay biçin. Çoğu evriminde yok zaten. Bak adam 15 ile geliyor. Biz 13. Abi şu hadi gel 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 gel. Hadi hadi. Abi altın şövalyeye bak. Gitti Dart'ı da öldürdü ya. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Kral. Bütün sahayı geziyor maşallah. Ya bir tane altın şövalye de şeyi gördüm ya. Bütün muhafız takımına vuruyor ya. Hepsine vuruyor yalnız. <laughs> Hepsine vuruyor ya. Adam gelene bak 11. Şey 15 pardon. Benimki 13. Maalesef üzüldüm şimdi bak. Hepimize vurdu tokadı gördü.
Tokadı yapıştırdı. Bir sağa bir sola gitti vallahi. Yani en sevdiğim kart şu an Altın Şövalye. Mega'yı da seviyorum ayrı. Okçular zaten bunun evrimlisine hastayım. Oklarla biter işi. Bir tane, bir iki tane ok at kardeşim. Çok iyi maçtı yalnız. Ben bu arkadaşa bir arkadaşlık daveti atayım ya. Çünkü arada bir oynarız. Hadi. Uzun bir video olacağa benzer. Ama videolar izlenmiyor, uzun videolar. Acaba benim seyirciyi tutma olayı mı yok ya bende? Yani konuşmam mı düzgün değil? Biri diksiyon dersi al falan demişti bana. Çok iyi hatırlıyorum bir iki ay önce. Almadım. Yani konuşabildiğim kadar dedim artık ya. Beni seven böyle sevsin dedim. Altın Şövalye yıldırımdan kaçtı ya. Koçum benim. Koçum. Balon çabuk öldü sanki ya. Ya kurmana hiç gerek yoktu. Onu kule avlar. Baksana kulenin oklarına. Şimdi düşün ne yapalım. Ops. Şöyle Valkür koyduk. Hadi bakalım. Cellat iyisin, hoşsun da gül bebeksin. Oo güzel. Ben ok atacaktım tam da. Şöyle bir altın şövalye. Ops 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 ops. Çok kötü attık. 13 yer ya bizimkini. Neyse ikisini de vurmuş oldu sadece. Hiçbir şey yapamayız abi. Gelen pis geliyor. Ah be. Pis geldi dedim ya. Hmm.
Ah be. Yanlış yere okçuları koyduk ha, iyi mi? Yem olacak. Fişekçi dedim ama olmadı. Tamam. Biz bunu alabilir miyiz? Herkesin bir sonu varmış. Bizim sonumuzda böyle Pekka getirecekmiş anam babam. Ne yapayım şimdi? Belki oradan bir şansımız olabilir ha. Olamazmış. Yok yok. Adamda roket var abi ya. Ne diyorsun sen? Ben sağa sola attım çünkü almak istiyorum da ama cellat izin vermez. İzin vermez. Kardeşim adamda şey de var zaten. Ne yapıyorsun sen? Roket de var bak dedim. İzin vermez. Maalesef. Maalesef. Herkesin bir sonu geliyor abi. Pekka bizi bitirdi. Maçın adamı Pekka bence. Görüşürüz diyeyim. Zaten o demeden çıktı. Neyse. Arkadaşlar 19 dakika oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gerçi bu dakikaya kadar izleyen çıkacak mı sanmam. Çıkmayacak. Neyse. Ama yılmayacağım. Seneye devam. Seneye kadar bir yıl, 2 yıl devam. Hadi bakalım.